Siz de bedava Robux ister misiniz? O zaman hemen açıklamada verdiğim linkten Collect Robux sitesine girip buradan Get Started Now'a tıklayıp kullanıcı adınızı girip Link Account'a tıklayın. Yukarıda bulunan Earn Points kısmından anketler, uygulamalar ve oyunlar oynayarak puanlar kısabilirsiniz. 1 puan 1 Robux değerinde ve hemen mor kısmından kod kısmına tıklayıp arkadaşlar sadece 500 kişinin kullanabileceği Yusuf Roblox 10K kodunu yazıp bedavaya puanlar kazanın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen açıklamada verdiğim linkten Collect Robux'a girip bedavaya Robux kazanmanın keyfini çıkarın. Arkadaşlar hemen videoya geçmeden önce sizlere güzel bir şekilde çekilişlerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Her videomda bir kişiye Robux veriyorum sürpriz miktarda arkadaşlar. Hemen bu çekilişlere katılmak için kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp ondan sonra son videoma gidip güzel bir şekilde son videoma like atıp ardından hemen daha fazla göster açıklama kısmındaki şartlara bakın. Yusuf Roblox kanalına abone oluyorsunuz. Yusuf G kanalıma abone oluyorsunuz. PUBG kanalıma yani. Sonra Roblox grubuma katılıyorsunuz ve Discord'uma katılıp hemen açıklamaya geliyorsunuz. Güzel video olmuş. Mesela güzel video olmuş. Yusuf Yok 41 yazmışım ben arkadaşlar. Buraya siz güzel video olmuş ve Roblox'un ikinizi bırakarak güzel bir şekilde çekilişlerime katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız iyi seyirler. Başlatayım. Evet. Kankalar. İşte bunlar ne ya? Arkamda dolaşıyorlar.
Allah kanka pete benziyor gibi ama.
Nasıl bir pet ya?
Allah bildiğin pete benziyor. Neye benzeyecek?
Allah Allah. Ben bunları göremiyorum bu arada. Dur yakalamaya Kanka kaçıyorlar.
La dur dur. Dur dur la.
Çok golden güzelmiş bak, dokunayım bana.
Bak dur dur dur.
Ay iyi.
Köprü.
Kanka altın kaplama <laughs> 24 ayar mı?
Satsak iyi ediyor mu lan?
Oy.
Kuyumcuya götürelim lan. Bir dakika lan, bu benim petim.
<laughs>
Lan.
Lan lan benim petimi çalmış Yusuf.
Lan. Lan. Oğlum şşt. Kardeşim bak biz mafyayız.
Önümü kesmeye çalışıyorlar.
Şşt, mafyayız.
Hepsini Dark Matter'a basacağım. Hepsini Dark Matter'a basacağım.
Basamak ki. <laughs>
Rainbow değil ki bas. Za za. Za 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 za.
Ya basamaz mıyım?
Basamaz. Allah Allah, teker teker gidiyor ya Rabbim, ne oluyor?
<laughs> Teker teker bastım belki, nereden biliyorsun?
Lan oğlum Rainbow değil. Hani Rainbow'u bastım desen hani inanayım da. Normal nasıl basıyor?
O zaman Rainbow bastım. Bak Rainbow gitti.
Ya Yusuf bir git ya.
Lan aa, arka tarafa çıkıyorlar baksana.
Yusuf Yusuf. Şşş, herkesin tuttuğu kendine.
Ya. <laughs>
<laughs>
Videoda söyleyecek lan mı bu? Neyse dur giriş yapalım. Selamlar arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber şu gördüğünüz arkamdaki petleri takmayın arkadaşlar. Onlar bu video bunları nasıl çıkarttığımızı Umut'un videosundan izlersiniz. Aşağıdaki açıklamada Umut'un kanalı var zaten. Gidip oradan o videoyu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir şekilde Golden Huge Festive Cat'ler, metler bir şeyler, onlar bunlar Santa Paws pardon. Adını unutuyorum arkadaşlar, çok fazla var.
Dünyada ilk.
Aynen, dünyada ilk ve şu an toplam 16 tane çıkmış yani. Yasin'e de
Ve bundan sadece şu an bir tanesi golden, o da bizde var.
evet, temiz temiz. Bir de arkadaşlar yeni update geldi. Update'te de arkadaşlar hemen Christmas Event'te arkadaşlar bir görev tablosu geldi arkadaşlar. Kaykay veriyor bize. Şu gördüğünüz görev tablosunda Christmas Event Quest 4 yazıyor. Ben 4 tanesini, yani toplam olarak 3 tanesini yaptım. Şu an 4. görevdeyim. 4. görevi yapabileceğimi pek fazla sanmıyorum ama bayağı iyi ve şu gördüğünüz kızak mıydı lan bu? Heh, kızağın üstündeki arkadaşlar gördüğünüz hoverboard'u alıyoruz. Bu hoverboard'u da arkadaşlar Q'ya bastığımız zaman şu hemen sol tarafta gördüğünüz sembole basıyoruz arkadaşlar. Burada bakın VIP hoverboard diyor. Yani VIP aldıysanız eğer şu gördüğünüz teleporttan ya da nasıl deniyordu ondan? Exclusive shop'tan arkadaşlar şu gördüğünüz VIP alırsanız arkadaşlar bu benim altımdaki hoverboard'u kazanabilirsiniz. Ve ayrıca de zaten normal hoverboard aldıysanız hoverboard Game Pass'i 150 Robux'tu galiba ya da 350 idi. Hatırlamıyorum, ben 150'yi almıştım. Bunu alıyorsunuz. Eğer ki bakın top 10 in the global leaderboard diyor. Yani sizin şu şeyleri göstereyim arkadaşlar hatta ilk önce. Bir de arkadaşlar yeni bir Game Pass'imiz de var. Şu gördüğünüz Game Pass Super Magnet denilen bir Game Pass. Şu gördüğünüz kurabiyeler arkadaşlar otomatikman topluyor ve ayrıca de loot bag'ler var biliyorsunuz arkadaşlar. Torbalar yere düşüyor. Sandıklar falan filan. Onlar arkadaşlar hani ha bunlar bakın arkadaşlar aynen.
Aa bak burada bak.
Bakın bunlar arkadaşlar bunları otomatikman toplamamıza yarıyor. Oğlum bir şey diyeceğim, bu kediler arkamda çok fazla şey yapmaya başladılar. Mafya gibiler lan bunlar.
Şu bak buraya şey koy, Polat Alemdar Rajon.
Dınınınını. Aynen kanka, telif yedik. <laughs> Telif yedik. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kaykayı almak için arkadaşlar görevler yapıyorsunuz ve kaç tane görev olduğunu tam olarak bilmiyorum ama ben şu an ilk görevde şu gördüğünüz hemen teleportla shop'a gidelim arkadaşlar. Şu gördüğünüz şekerleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu şekerlerden 100 tane kırarsak eğer bize ilk görevi tamamlayıp belli bir miktar ödül veriyor. Yani 1 milyon kadar Gingerbread Coins veriyor. Yani Gingerbread Coins dediğimde arkadaşlar bu kurabiye coins. Aa benim karakter bug'a girdi lan az önce.
İkinci görevde de arkadaşlar bu büyük şeyler geliyor ekrana. Hatta burada bakalım var mı? Şurada görüyorsunuz arkadaşlar, bakın Yasin'i çıkarttığı Huge Santa Puffs Cat ve Huge Festive Cat'ler de var. Büyük bir kurabiye şeyi geliyor arkadaşlar. Onu da ekran resmini büyük ihtimalle videoya koyarım ya da koymam, pek olarak hatırlamıyorum ama koyabilirim belki. İkinci görevde de arkadaşlar onlardan iki tane kırmamızı istiyor bizden. Biz de o iki tanesini kırdıktan sonra bize sonra da diyor ki kardeşim diyor, ilk önce diyor sen bu iki görevi yaptın. Üçüncü görevde de diyor ki bana diyor 60 milyon ya da 100 milyon falan bir rakamdan bahsediyordu. Kurabiye topla diyordu. Sonra üçüncüsünü de topladıktan sonra arkadaşlar, onu yaptıktan sonra bana ayrıyeten de 1 milyon kurabiye verdi. Şimdi de bu geldi arkadaşlar. Pardon, 100 bin elmas verdi. Şimdi 1 milyon elmas verecek. Şu gördüğünüz dördüncü event'ı yapmamı istiyor. Bakın 6 tane kırdım ben. Brick 2000 pardon Brick 1250 candy canes diyor. Yani o az önce gösterdiğim şekerlerden 1250 tane kırarsak bize bu gördüğünüz hoverboard'u verecek arkadaşlar. Şu gördüğünüz bakın. Complete the 2021 Christmas Event. Yani eğer ki biz bu görevleri yaparsak bize direkt bu gördüğünüz hoverboard'u veriyor. Ve arkadaşlar ayrıyeten de eğer ki Pet Simulator X'te 100.000 total Robux harcadıysanız şu gördüğünüz en hızlı kaykayı alabiliyorsunuz. Yasin'de şu an var. Ve ayrıyeten de şurada bir Redeem Merch Code diyor. Büyük ihtimalle yeni bir kod geldi. Onu da bulmaya çalışacağım şimdi. Şurada bir anlatayım, ondan sonra bakayım eğer buluyorsam onu direkt yapıştırıp sizlere de onu göstereceğim. Ayrıca de Cat Hoverboard var. Bunun nasıl alındığını pek fazla bilmiyorum. Meow yazıyor üstünde. Acaba nasıl alınıyor? Acaba ya da Huge Cat aldığımız zaman, yani normal sabit Huge Cat kodunu girdiğimiz zaman mı bize bunu veriyor? Pek olarak onu da bilmiyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Top 100 in the Global Leaderboard diyor. Yani leaderboards var biliyorsunuz, skor tablosu. En fazla güçlü olan insanları gösteriyor 100 kişisine. İlk 100 kişiye girmeyi başarana şu gördünüz hoverboard'u veriyor. Aa bak burada da ayrıyeten şey var. Big Games partnerleri için de özel var. Bunlar arkadaşlar Big Games partnerleri tek alabilir. Onları biz alamıyoruz. Top 10 in the Global Leaderboard diyor. Bu da arkadaşlar yani ilk 10'a giren arkadaşlara veriliyor. Böyle arkadaşlar ben bu eventları da yapmayı planlıyorum. Ama çok zor olduğu için tamamlamadan videosunu çekmek istedim. Sizlere de bunların nasıl yapıldığını göstermek istedim bir yandan da. 4 tanesini yaptım. 10 tane de falan bitirirler ya da 5 tane de falan bitirirler diye inşallah umuyorum. Çünkü bayağı bir kıracağım ben. Eğer ki video o sıraya kadar editlemezsem çıkarttığım zaman onu da gösteririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mükemmel bir video oldu. Gördüğünüz gibi şu kaykayı nasıl alacağınızı gösterdim. Ben de zaten videoyu kapattıktan sonra hemen editleyip bu kaykayı alacağım arkadaşlar. O sırada videoyu editlemezsem o kaykayı aldığıma dair görseli de ya da videoyu koyabilirim ekrana. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çıkarken kanala abone olup bildirim tümü şeklinde açıp güzel bir şekilde videoya like atıp güzel bir yorum atmayı unutmayın. Discord sunucumuz hemen açıklamada linki var arkadaşlar. Oradan tıklayarak Discord sunucumuza gelip bedavaya pet de kazanabilirsiniz. Ayrıca de Roblox grubuma katılıp her video başında verdiğim Robux'u da kapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi 10.000 aboneye de çok az kaldı. Lütfen abone olursanız bana çok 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 mutlu anlar yaşatırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.